من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah innallaha ma'as-sabirin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşler, İnşallah geçen ders abdestin sünnetlerinden bahsetmiştik. Bu derste inşallah bunun tekrarını yaptıktan sonra istinca bahsine giriş yapıp bitireceğiz. Allah Azze ve Celle izin verirse. Abdestin sünnetleri okumuş olduğumuz e, kitapta on tane zikrediliyordu. Biz on iki tane yazdık. Ee, yine kardeşler e, İmam Şafii El-Hadramiye eserinde altmış altı tane sünnet tespit etmişti. Sünnetleri arttırabiliriz. Bizler dedik ki e, birinci basamak fıkıh dersleri yaptığımızdan ötürü e, kardeşler belli başlı şeyleri bilmesi ilk etapta yeterlidir. Daha sonra e, dinini detaylı öğrenmek isteyen, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam detaylı, detaylıca tanımak, ona ittiba etmek isteyenler daha mufassal, ayrıntılı kitaplara başvurabilir. Belki nasip olur. Yıllar sonra daha mufassal kitaplara giriş yapmış oluruz. Dedik ki abdestin sünnetleri tesmiye getirilir. Yani besmele çekilir. Bismillah diye. Elleri kaba daldırmadan önce bileklere kadar yıkamak da abdestin sünnetlerindendi. Yine e, mazmaza istinşak, ağzı çalkalamak, buruna su vermek neydi kardeşler? Abdestin sünnetlerindendi. E, malumunuz Şafii mezhebi e, başın meshi konusunda ba'diyeti baz alarak, yani birazını meshetmenin yeterli olduğunu ama tamamının meshedilmesiyle ilgili hadislerden dolayı da bunun sünnet olduğunu e, İmam Şafii ve e, onun talebeleri bu noktada başın tamamını meshetmeyi sünnet saymışlar. Yine kulakların zahirini ve batınını, yani içini ve dışını yeni bir su ile meshetmek abdestin sünnetlerindendir. Gür ve sık olan sakalları ovuşturmak, hilallemek, aralarına su girmesini sağlamak yine abdestin sünnetlerindendi. El ve ayak parmaklarının arasını hilallemek, temizlemek detaylıca. Yani su zaten ulaşıyor ama ayrıca hilalleme yapmak abdestin sünnetlerindendi. Ee, sağ uzuvları sol uzuvların önüne takdim etmek de abdestin neyindendi kardeşler? Sünnetlerindendi. Önce sağ el, sonra sol el. Önce sağ ayak, sonra sol ayak gibi. Yine kardeşler e, işte burun, ağız, yüz e, gibi e, azaları da kardeşler üç defa ara vermeden yıkamak da neydi? Sünnetlerdendi. Muvalat zaten bunu bahsetmiştik. Maliki mezhebinde muvalat farzdı. Yani abdest azalarının yıkanması sırasında yıkanması sırasında ara vermeden abdest almak Maliki mezhebinde farzdı. Şafii mezhebinde bu sünnettir. Eğer mesela işte yüz yıkandı, baş meshedildiyse bu farz yerine getirilmiştir. Araya mesafe girse dahi eğer abdesti bozacak bir unsur gerçekleşmemişse o insan işte kollarını yıkayarak ne yapabilir? Abdestine devam edebilir. on ikinciyi eklemiştik. İnşallah bu sünneti de e, icra edelim. E, Minkum min ahadin yatavadda, kim sizden kim abdest alırsa e, yine güzel bir abdest alırsa ve thumme yekulu, sonra derse eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Burada yazı bozulmuş ama e, olması gereken ne? Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Allahümme cealni e, minet tevvabin ve cealni minel mutatahhirin e, derse kardeşler e, o kimseye e, ne olurdu? Cennetin istediği sekiz kapısından birinden e, girerdi kardeşler. Bunu e, geçen dersin e, açıklama kısmından paylaşım yapmıştım. İnşallah oradan da bakabilirsiniz. Türkçe manası da orada, e, Arapçası da var inşallah. Evet, istinca bahsine giriş yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Vel istinca'u vacibun minel bevli vel gaiti. Kardeşler, evvela istinca nedir? İstinca temizlemek demek. Nece, şu nece kurtulmak demektir kardeşler. Kurtulmak demek. E, istinca ise kurtulmayı istemek demek. İstef'ale babı. İstef'ale babı. Yani istif'al babı daha doğrusu. İstef'ale yestef'ilu istif'alen. İstinca da o babtan. Yani kurtulmayı isteme. Neyden? Necaset olan şeylerden. Tamam. Necaset olan şeylerden. O zaman vel istinca'u vacibun. İşte necis olan şeylerden kurtulmayı istemek vaciptir. Peki o necis olan şeyler ne? Minel bevli vel gaiti. Bevil, hani biz bevl etmek deriz ya, ayakta bevl etmek caiz değildir diye. İşte idrar yapmaktır. Bevil nedir? İdrar. Vel gait, e, gayta da Türkçe'de gayta diyoruz. Tıp, tıpta da kullanılır. E, laboratuvarlarda filan gayta denir. E, işte kardeşler bu da büyük abdest demektir. Dolayısıyla büyük abdest ve idrardan kurtulmayı istemek vaciptir. Yani bunları e, kişi e, ne yapması lazım? E, her e, tuvalete gittiği zaman bunlardan uzaklaşmayı istemesi, murad etmesi ve kurtulması, kendisini de bundan temizlemesi gerekir. Peki bu temizlenmenin en eftal şekli nasıldır? Vel eftalu, en eftal şekli ey yestenciye bil ahcari thumma yutbi'aha bil ma'i. Önce kardeşler ne yapacak? E, taşlar ile istinca yapacak. Taşlar ile istinca yapmak ne demek? Yani kardeşler, kişi, örnek veriyorum, büyük abdestini yaptığı sırada e, ihtiyacını giderdikten sonraki pisliği e, taş ile yapar. İlk temizliğini ne ile yapar? Taş ile. E diyeceksiniz günümüzde taş yok. Yerine ne almış? Peçete almış kardeşler. E bu noktadaki ilk görünen pisliği peçete ile gidermek de alimler bu da taş hükmündedir diyor. Yani onu yapmış sayılırsınız diyorlar. E, dolayısıyla e, ilk eftal olarak yapmamız gereken taş ile istinca yapmak. Thumma yetba'uha. Sonra hemen akabinde bilma'i. Onu takip ederek su ile temizlemek. En eftal olan şekli budur. Yani evvela taş ile, evvela taş ile yani peçete ile de olur veya işte ormanlık bir alandaysınız taş ile, daha sonra su ile. Kardeşler taş Görünen pisliği giderir veya peçete görünen pisliği giderir ama eser orada kalır. Yani o gaytanın eseri kalır. Tamam? Gaytanın eseri kalır. O eseri de ne ile gideririz? Su ile. Eser dediğim ne? Mesela sen taşla temizlesen dahi onun hafif rengi, onun kokusu o mahalde kalır. Ama bu namaza engel değil. Az sonra anlatacağım inşallah. Sonra onu takip eden su ile temizlediğin zaman sen eseri de gidermiş oluyorsun. Yani rengi ve oradaki o kokuyu da gidermiş olursun. Dolayısıyla en eftali budur. İlki taş, sonrası su. Bu taşı seçerken de tekli sayılara dikkat etmeniz iyidir. Yani bir, üç, beş şeklinde üç taş ile vesaire. Evet, sonrasında kardeşler ve yecuzu caizdir en yaktasira alel ma'i. Yalnızca su ile iktisar etmek, su ile yetinmek de caizdir. Tamam. Taş bulamadın, peçete bulamadın, o zaman sadece su ile iktisar edersin. Yeterlidir o. Su da bulamadın. Ev ala thelâfeti ahcari. Üç tane taş ile thelâfeti ahcarin yunqi bihinnel mahalle. O mahali üç tane taş ile temizlersin. Temiz, yunqi. Evet. Temizlersin. Şimdi dedik ki en eftali kişinin taş, taşlar ile temizlenmesi, daha sonrasından su ile de tam manasıyla eseri gidermesidir. Caiz olana gelince dedik ki su ile yetinebilir. Sadece su ile temizliğini yapabilir veya üç tane taş ile o mahalli temizleyebilir. Suyu bulamadın, üç tane taşın var. O üç tane taş ile üç seferde ne yapmış olursun? Üç tane taş birlikte değil, tek tek. Ee, üç tane taş ile de temizlik yapmış olursun. İnşallah. فَاِذَا أَرَادَ eğer istersen el-iktisara ala ahadihima. Bu ikisinden, yani caiz olan iki tane saydık. Biz sadece su ile yetinme veya üç tane taş ile yetinme. Bu ikisinden ahadihima, o ikisinden birini seçmek istersen felmâ'u afdalu. Suyu tercih et. En efdali odur. Çünkü su eseri de gideriyor kardeşler. Tamam. Yetinmek istersen bunu da yapacaksın. Şimdi e, tekrar edecek olursak vel istinca'u vacibun minel bevli vel gaiti.
Gaytayı büyük abdest ve küçük abdestten kurtulmak vaciptir. Yani abdest e, şey aldıktan sonra, taharetini aldıktan sonra bunlardan e, uzaklaşman senin için gereklidir, vaciptir. Vel efdalu en yestenciye bil ahcari thumma yutbi'aha bil ma'i. En eftali ise neydi? En eftali önce taşlar ile görüneni temizlemek, daha sonra da su ile e, tamamıyla eseri gidermek. Caiz olanlar neydi? Ve yecuzu en yaktasira alel ma'i, sadece su ile yetinmek, ev ala selaseti ahcarin yunqi bihinnel mahalle, yine o mahalli üç tane taş ile temizlemek de caizdi. فَإِذَا أَرَادَ الْاِقْتِصَارَ عَلَى أَحَدِهِمَا فَالْمَاءُ أَفْضَلُ. Eğer ikisinden biriyle yetinmek istersen de en eftali olan nedir? Su ile temizlenmektir. Bir de kardeşler kıbleye dönme meselesi var. Yani bu e, hadesi giderirken, yani bu ihtiyacı e, giderirken e, caiz olan ve olmayan meseleler var. İnşallah bunlardan bahsedelim. وَيَجْتَنِبُ الْاِسْتِقْبَالَ الْقِبْلَةِ وَالْاِسْتِدْبَارَهَا فِي الصَّحْرَاءِ. Eğer sahradaysanız, sahradan kasıt açık alan demek kardeşler. Yani öyle çölde olmanıza gerek yok. Açık alan. Eğer açık alandaysanız ve e, idrarınızı, büyük abdestinizi yapıyorsanız kıbleye dönmekten içtinab etmeniz, sakınmanız lazım. Veya e, istidbara, arkanızı dönmenizden de sakınmanız lazım. Tamam. Bunlar caiz değildir kardeşler. Açık alanda hatta haramdır. Kıbleye dönmek e, tuvaletini yaparken veya arkanı dönmek nedir kardeşler? Haramdır. Bu konuda kardeşler e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bir hadisi aldım buraya. Evet. İzâ ateytumul gâid, e, sizden biriniz e, tuvaletini yapmak istediği zaman فَلَا تَسْتَقْبِلُوا الْقِبْلَةَ بِالْغَائِتِ وَلَا بَوْلِ. E, sizden biriniz e, büyük abdestini veya küçük abdestini yapmak istediği zaman وَلَا تَسْتَقْبِلُوا قِبْلَةَ, kıbleye dönmesin. وَلَا تَسْتَدْبِرُهَا وَلَا Ve yine arkasını da neye dönmesin kardeşler? Arkasını da kıbleye dönmesin. Velakin e, şerriku ev garribu, ve burada e, doğuya ve batıya dönebilir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. İşte buradan kasıt nedir? E, buradan kasıt da değerli kardeşler kıbleye dönmemektir yani. Mesele bu. Kıbleye dönmemektir. Evet. Yine kardeşler bu haramdır dedik. Yani bu kısım haramdır. Kişinin kıbleye dönmesi. Ha şundan bahsedebiliriz. Peki mesela işte bir eve gittik, e, kıbleye dönük yapmışlar vesaire. Ondan da biraz bahsedelim. Mesela kardeşler bu sahra için geçerli dedik değil mi? Peki alan kapalı olursa bunun ölçüsü iki bölü üç zira. Yani e, bir ziranın üçte ikisi kadar mesafeyle kapalı bir ortam olursa e, burada yapmakta bir sakınca yok. Bu da neye tekabül ediyor? Bir zira altmış santimdir. E, bir ziranın üçte ikisi de kırk santime tekabül eder. Yani senin önünde kırk santim önünde e, bir kapalı alan ve önünde bir taş e, varsa e, burada e, hacetini gidermek caizdir, sıkıntı yoktur. Veya işte sahradasın, orada da önünde ardında mutlaka ne olması lazım kardeşler? İşte bir kaya, bir taş parçası e, olması lazım. Bunun ölçüsü budur. Yani dolayısıyla bizim evlerimizdeki o tuvaletler çok büyük olmayacak. Öyle tuvaletler var ki çok büyük mesela. E, çok büyük olmayacak. Bizim evlerimizdekiler inşallah e, idealdir. E, bunda da bir beis yoktur. E, ama sahradayız, ormandayız. Önümüze mutlaka e, bir sütre tarzında bir şey olması lazım. Bir kaya parçası vesaire e, olması lazım. Bir de mekruh olan e, ve işte mesela bazı alimlerin de haram gördüğü şeylerden de bahsedeceğiz. İdrar yaparken, büyük abdest yaparken. E, bunlardan biri de وَيَجْتَنِبُ الْبَوْلَ وَالْغَائِتَ فِي الْمَاءِ الرَّاكِدِ. Değerli kardeşler, içtinab etmemiz gereken meselelerden biri de büyük abdesti ve küçük abdesti yaparken durgun suda yapmak nedir kardeşler? Caiz değildir. Bazı alimler bunun için mekruh demiştir. Bazı alimler e, hadisin vücubiyetine dayanarak haram demiştir. Allah-u Alem e, bu noktada İmam Nevevi durgun suya e, idrar yapmanın haram olduğu e, kanaatinde. Değerli kardeşler, aslında e, hadis-i şerifte bevülden bahseder. Yani durgun suya bevl etmenin e, Caiz olmadı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde var. Alimler ne yapmışlar? Gaytayı da ona kıyas etmişler. Demişler ki yani idrarı yapmak e, caiz değilse gaytayı yapmak hal, yani haliyle e, çok daha e, etki edici bir şey olduğu için veya pis bir şey olduğu için e, onu kıyas ederek gaytayı da e, caiz görmemişler. O zaman kardeşler e, idrar veya büyük abdesti durgun suda, rakit suda yapmak caiz değildir. Yine kardeşler ve tahta şecerati el musmirat, meyve veren ağacın altına bevletmek, yine büyük abdest yapmak nedir kardeşler? Caiz değildir. Caiz değildir. Ve fit tariki, yine e, yola e, büyük abdest ve küçük abdesti yapmak caiz değildir. Ve zilli, yine insanların gölgelendiği yere e, gayta veya idrar yapmak caiz değildir. Bu konuda da inşallah bir hadis aldım buraya. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu merfu'an. Ebu Hureyre, Allah azze ve celle ondan razı olsun, merfu' rivayet ettiği bir hadiste. Şimdi merfu hadis nedir? Konumuzun dışında inşallah bir gün hadis usulü dersi yapabilirsek bunları da öğrenmenizi isterim. Şöyle bilelim şimdilik, Müslim'de geçen sahih bir hadiste İttekul la'aneyn, iki tane lanetlenmiş kimseden sakının diyor aleyhissalatu vesselam. Ee, sahabeler dediler ki kalu ve men la'anani ya Resulallah, bu lanenen iki kimse kimdir ya Resulallah? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ellezî yetehalla fi tariqin nas ev fi zillihim. İnsanların ne yapar kardeşler? İnsanların yolunda, onların kullandıkları yolda, bu ne olduğu önemli değil, insanların yolu. Ee, veya zillihim, onların gölgelendikleri yerde e, boşaltma yaparsa. Yani idrarını veya gaytasını yapan kimse nedir kardeşler? Ee, lanetlenen iki kimsedir. Lanetlenen iki kimse.
Kardeşler, yolun hakkı vardır. Yol korunur. Yolda mesela oturulmaz. Kürsüyü atıp esnaf da olsan yoldan gelip geçene bakamazsın. Bu caiz değildir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu yasaklamıştır. Hiç yapamıyorsan da yolun hakkını vermen lazım. Yolun hakkını vermek de nedir? Ee, işte selam vermektir, selam almaktır, harama bakmamaktır, insanları rahatsız etmemektir. Dolayısıyla yolla ilgili neler var kardeşler? Bazı hadisler var. Bunlar yapılması gerekirken e, oraya idrar veya gayta yapmanın hükmü de nedir? Caiz değildir. Yine kardeşler وَالثَّقْبِ, bu da çukur kardeşler. Yani çukura idrar veya gayta yapmamak. Buna da çeşitli şerhlerde şöyle diyorlar. E, çukurlarda e, bazı hayvanlar yaşarlar kardeşler. Gerek işte yırtıcı hayvan olabilir, akrep olabilir, yılan olabilir. Siz bu e, oraya e, bir şeyler bıraktığınız zaman o hayvanlar rahatsız olup bundan dolayı e, sizi sokabilir. Bu da nedir kardeşler? E, caiz değildir. Yine kardeşler وَلَا يَتَكَلَّمُ عَلَى الْبَوْلِ وَالْغَائِتِ, büyük abdesti ve küçük abdesti yaparken e, konuşmamak gerekir. Bu da e, önemlidir. Konuşmak caiz değildir. Bununla ilgili hadisler de var. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a işte e, biri geliyor, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hacetini giderirken selam veriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam almıyor. Veya işte e, yine aklıma gelen hadislerden iki kişi e, hacetini giderirken konuşuyor. Allah Azze ve Celle onlara gazap eder diyor Resulullah e, sallallahu aleyhi ve sellem. Yine kardeşler e, son olarak وَلَا يَسْتَقْبِلُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَلَا يَسْتَدْبِرُهُمَا, e, yine idrar ve büyük abdesti yaparken güneşe ve aya dönmemek gerekir veya arkanı dönmemek gerekir. Bu hususta da e, İmam Nevevi yani arkanı dönmekte bir beis yok. Allah alem diğer hadislere binaen doğu batıdan e, yola çıkıyor. Ama Şafiilerin tümüne göre e, zaten e, önünü güneşe ve aya e, çevirmemen gerekir. Bu da caiz olmayan kısımdır. İnşallah bu kadarıyla iktifa edelim. Allah Azze ve Celle öğrendiklerimizle amel etmeyi, amel ettiklerimizi de insanlara aktarmayı bize kolaylaştırsın. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.